Ayşe?
Rıza abi?
Sen ne işin var burada?
Asıl senin ne işin var burada? Ne oluyor burada ya? Abla? Öldüm meraktan, telefonu da evde unutmuşsun.
Geç içeri, anlatacağım ben sana.
Abla mı dedi? Abla.
Abla ne oldu? Bitti mi? Ya ablacığım konuşsana. Kaç saattir çıldıracağım ben burada. Rıza abi niye kapının önünde? Ne oluyor?
Olmadı Ayşe. Yapamadım.
Nasıl olmadı? Aldırmadın mı?
Yapamadım işte.
Ne olacak şimdi? Doğuracak mısın?
Doğuracağım.
Abla nasıl olur ya? Hem biz nasıl yaparız? Hem niye doğuruyorsun ki? Çıldıracağım ya.
Sen mi ben mi? Başımı nasıl bir işin içine soktum bilmiyorum ki.
Anlatmıyorsun ki.
Anlatamam ki. Nasıl anlatayım?
Abla ben ne yapayım ya? Ne istiyorsun benden? Ne yapmamı istiyorsun? Ben artık ne yapacağımı, ne düşüneceğimi şaşırdım. Abla!
Arkadaşlar, haydi çay molasına. Ya de haydi. Çay molası verin, dinlenin biraz. Haydi haydi. Ha. Kasım çağır bana. Peki ağam. Güzel. Ha Kasım, gel hele gel.
Al şu parayı. Ee, şunu da. Doğru çarşıya. Adam akıllı bir alışveriş yap. Bal, tereyağı, peynir. Bir eve ne lazımsa al.
Olur ağam.
Rıza'yı ara, o sana nereye götüreceğini der.
Emrin olur ağam.
Kasım. En iyisinden olsun ha.
Olur ağam.
Haydi koçum, haydi. Haydi koş. Ah.
Ana nasıl olur bu ya? Ne olacak? Kim bu kadın böyle herkesle yatıp kalktığına göre? Ne olacak yani? Doğurunca alacağız mı bebesini elinden? Ne yapacağız bilemedim ki.
Sen ne biçim konuşuyorsun öyle? Kucağından çocuk almalar falan.
Ne bileyim ana, aklıma başka yol gelmedi.
Yolu izi sen mi düşüneceksin?
Ne olacak peki ana? Kendal ay duymadın mı? Doğurunca bebesiyle kucağında gelecek dedi değil mi? Yani soyu sopu belli olmayan ağamın heves kör ettiği bir yanımıza mı gelecek? Ana bir şey desene. Emine sen bizim canımızsın, ciğerimizsin. Bana bir cevabı bile çok gör.
Bir şey mi dedin Özlem?
Baran. Gözün aydın Baran.
Ne diyorsun Özlem yenge sen?
Diyorum ki gözün aydın. Sana bir yeğen daha geliyor. Hem de erkek. Ağanın bir oğlu olacakmış. Bir nevi kardeşin işte. Onu diyorum.
Ya sen ne diyorsun Özlem yenge? Bir dur ya.
Anana bakacaksan salonda.
Aslına bakarsan Özlem doğru diyor. Ne yapacağız?
Bilmiyorum kızım. Bildiğim bir şey varsa da bir evladı anasından koparamam. Bunu bir daha yapamam kızım. Yapamam. Bu kadar da yeter artık. Sürekli torunla, evlatla imtihan ediliyiz. Farkında mısın? Yapamam kızım. Baran'dan sonra bir daha aynı şeyi yapamam.
Ana bu Baran'la aynı şey mi ki?
Hem de aynısı. Bir evladı anasından mı koparacağız? Yoksa kimdir nedir bilmediğimiz bir kadını soframıza mı oturtacağız? Bu omuzlar daha kaç günah taşır kızım. Baran?
Ana. Ana yapma böyle ne olur bak özür dilerim.
Sen ananı kızdırdın mı?
Kızdı biraz.
Özür dile o zaman.
Ana sen nereye?
Bilmeyeyim kızım. Ben de bilmeyeyim nereye gitsem.
Ana Özlem yenge ne diyor yiyen falan?
Amcan eve bir kadın getirdi. Dediğine göre kendi alağdan hamileymiş. Bana bir oğlan çocuk doğuracak dedi.
Nerede şimdi?
Sen gelmeden az önce de aldı götürdü.
Nereye?
Ne bileyim, o kadarını bilemem.
Ana bana böyle yüz çevirme ne olur.
Kim kime yüz çevirdi Baran? Yüzüme telefon kapamalar. Telefonları açmamalar. Dur ana, şimdi olmaz ana, of ana. Söyle bakayım, kim kime yüz çevirdi?